Yılbaşını Bünyamin'e geçireceğiz diye pavyonu ekstraları falan da iptal ettiydim. Herif beni resmen kariyerimin zirvesinde iş hayatımdan kopartıp dımdızlak bıraktı.
Ne yapacaksın şimdi anam?
Tabii ki buraya yerleşip evimi kiraya vereceğim.
Oha Zerrin. Bunun adı ne biliyor musun?
Yabancılar hesaplet tabir ediyorlar. Kiraladığın evi başkasına kiralama yani.
Öyle mi? Biz burada çöreklenme diye tabir ediyoruz onu. Başkasının evine zorla çöküp yerleşme yani.
Donumu mu satayım? Alçak Tülay?
Ya kim ne yapsın senin donunu? Sat donunu. Kahveni nasıl içiyorsun?
Zerrin! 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 Ne var? Ne? Kiralık, evet kiraya veriyorum. Ne olacak? İngilizce sabret. Sabret. Ha? Kirayı sen ödüyorsun diye tatava mı yapıyorsun lan aşağıda? Ne diyorsun oğlum? Ha? Ay müşteri çıktı. Ha. Aa, buyursun gelsin lütfen. Buyursun. Aa, yumurta gibi de çocukmuş.
Ya benim için tamamdır. Yeri de süper. Ben zaten birkaç ay durup gideceğim.
Daha uzun kal genç. Gözümüz gönlümüz açılsın bebeğim. <laughs> Evet, 3 aylık peşini alıyorum.
Ya para köpeğin olsun.
Çok sevdim seni biliyor musun? Dövmeler. Kına mı gerçek mi?
Tabii ki gerçekten.
Kaslar.
Nasıl?
Yok bir şey. Önce iş, devamına ileride bakarız. <laughs>
Okey.
Deniz! Kız evde misin bakayım?
Vay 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 be. Tezgah açılmıştır beyler. İyi yırttım bu karıdan ya. Vallahi.
Abim. Emir yok.
İstemiyorum zaten onun suratını görmek. Bağım ya o yüzüğü taksınlar ya da Nurhayat eve dönsün diyor.
Biliyorum. Bana da söyledi. Abim vallahi biz Deniz'le aynı odada kız kıza kalıyoruz. Genel ahlaka aykırı hiçbir durum yok.
Hı hı. Ama böyle söylemekle olmaz. Fotoğraf çekip yolla. Denize falan da şekilcilikli göreceğim.
Ha, okey. Abim senin gece 2'de sebebi ziyaretin.
Kardeşimiz kurda kuşa yem olmasın dedik. Fena mı ettik? Ha? Ay Nurhayat ben çok sıkılıyorum bu namus meselelerinden. İçime benim fenalık geliyor. İyi geceler.
İyi geceler.
Oh, keyfiniz yerinde vallahi maşallah.
Eyvallah.
Abim.
Ya yarın akşam o yüzük parmağa takılacak ya da ben Emir'in parmağını kesip parmağı yüzüğe takacağım. Seni saçından sürükleye sürükleye eve götürürüm kızım. Beni hasta etmeyin. Masoyum lan ben.
Nasıl bir şeydi bu?
Hey maşallah bombe.
Efendim?
Ha, telefon işareti mi böyle eski tip fışlı? Sepsert.
Şu mu?
Hay yaşa, bırakmışım da geleyim alayım dedim, kusura bakma.
Yok dert değil, ne demek.
Bu da hemen alınıyor. Keşke uzun uzun alınacak bir şey olaydı da bakaydık manzaraya. Benim yeni evin deniz manzarası yok da onu diyorum.
Ha. Okey.
Daha daha.
Bunların asılları sizde vardı ama.
Aa olsun, fotokopisi de olsun. Çünkü ben bunun için geldim zaten sabah erkenden.
Vallahi bugün de işte ne diyelim?
Hayat iğrenç diyebiliriz.
Ben daha çok iyi seneler düşünmüştüm.
Nesi iyi ya? Allah sen nesi iyi ya? Hep iyi, hep güzel senin olayında ya. Üzerinde güneş batmayan dedesin resmen. Pollyanna gibi amca olur mu ya? Ha? Okey. Hop kaçtı genç patron.
Çekmedim dertler, çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnızım.
Ağlamadım.
Allah o eski halimden
eser yok şimdi.
Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Tutun kollarımdan. Ahmet geri geldi. Bana bak, o herif sana kasık.
Ya saçmalama, o benim kardeşim be.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Bünyamin?
Evini bastım bak!
Okey, niye ki?
Kim lan o herif?
Hangi herif?
Kesin İngiltere'deki Paşa deden tanıştırdı ya. Londra'dan gelen o herif.
Kim o ya?
Ya bırak! Dövmeli herif şarkıcı. Senin evinden çıkmıyor.
Kız benim kiracıyı diyorsun.
Kiracı mı?
He, benim evi o çocuğa kiraya verdim. Burada kalıyorum. Dekorasyonu değiştirdik biraz. Tülay da bende kalıyor. Yalnız bırakmıyor, sağ olsun. Bazı kişisel eşyalarını getirdi işte.
Ay evet öyle yaptım. Ben öyle fotoğraflarımı asmadan öyle kimsede kalamıyorum. <laughs>
Evi niye kiraya verdin ki sen?
Çok anımız vardı orada Bünyamin. Duramazdım yaşanmışlıklarla bizim aşk yuvamızda.
Yani o çocukla aranda bir şey yok mu?
Ay kiracım diyorum, ne alaka ya? Hiç tipim değil, kaslar, maslar, dövmeler her yerinde. Ha, çok lüzumsuz.
Zerrin, çok özlüyorum.
Ben de bebeğim.
Yani ben sana çok haksızlık ettim. Ay ne iftiralar, ne iftiralar. Vicdan azabı.
Hepsini feteli feteli burnundan getireceğim ben. <laughs> Sen rahat ol.
Bu arada Bora'yla falan o olayı soruşturdum. Öyle bir şey de yokmuş.
Bünyamin, ben ne dedim sana? Senden başka bir erkekle göz göze gelmem, el ele tutmam demedim mi?
Ya aşkım.
Tülay, sen çıksan mı? Deminden beri kaş göz ediyorum, tıkı yok.
Acaba diyorum siz mi gitseniz? Sen azıcık evde bunu aldın.
Ha, ya evet, biz çıkalım. Benim yeni kiracıyı dinlemeye gidelim. <laughs> Onere olsun çocuk, yazık.
Hadi gel. <laughs> Yarın evden atılacak enayi haberi yok. <laughs> Gel hadi. Aşk yuvamıza dönelim Zerrin. Ay ne kadar hissi bir yılbaşı. Karlar falan. Şu an böyle camdan yaşlı bir Noel Baba girip böyle burada yürüse hiç şaşırmam.
Şaşırmazsın, korkudan taş olursun. Yürü lan deli.
Hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.